Cenab-ı Hakk'ın zatıyla alakalı şeyler. Şeytan getirir mi bunu insan aklına? Getirebilir. Meleklerin suretleri getirebilir mi? Getirebilir. Hazreti Peygamber'in hayatına ait bazı tablolar getirebilir mi? Mesela peygamberin ev hayatını bizim dünyamızda merak konusu ettirebilir mi? Bu konuda şüphe düşürür mü? Annelerimiz hakkında zihinlerimize şüpheler düşürür mü? Düşürebilir ve daha neler neler yapabilir. Ama bunları yapmaları bizde iman zafiyetine işaret değildir. Bazıları bunu öyle anladığı için ocakları battı. Sahabeden daha kamil iman yolcusu olan var mı Allah aşkına? Bakın onlar gelip söylüyor. Ya Resulallah, söylersek eğer sana yüzümüzün kızaracağı ve büyük günah sayılacak bazı şeyler bizim içimize geliyor. Bunları bu şekliyle düşünmemiz vesvese, ne yapacağız diye sorduklarında Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onlara diyor bu apaçık imandır. İmanın olduğu kalp, kalpte, yürekte vesvese oluyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediği bu. Buna yakın bir rivayet söylüyor bize Enes bin Malik. Yine sahabe diyor ki ya Resulallah, içimizden öyle şeyler geçiyor ki herhangi birimiz onları söylemeyi bile büyük bir suç sayıyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam diyor ki gerçekten hepiniz bunu hissediyor musunuz? Sahabiler evet dediler. Efendimiz de buyurdu ki işte sarih, açık, apaçık olan iman budur. Bu iman katıksız olmasındandır. Selim imanın işareti vesvese olması. Tabii ki o vesvesenin nasıl terbiye edileceğine ait de bazı şeyleri şimdi söyleyecek aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Tabiinin dev isimlerinden birisi Ebu Zümeyl, Abdullah İbni Abbas'ın da talebesidir. Bir gün böyle bir şeye düçar oluyor. Söylesem mi söylemesem mi, söylesem mi söylemesem mi, söylersem acaba tercümanıl Kur'an olan İbn Abbas bana nedir? Götürüyor getiriyor aklında, en sonunda söylüyor ama söylerken de şöyle söylüyor. Diyor ki ey İbn Abbas, öyle şeyler içimden geçiyor ki bazen sana söylesem sen bir daha benden konuşmazsın. Sana söylemeye korkacağım, aklıma geldiği zaman da ürkeceğim şeyler aklıma geliyor. Bu tarz şeyler nedir böyle? Bunlar hakkında bana bir şey söyler misin diyor. Söylemeyecek misin diyor Abdullah İbni Abbas gülerek. Hayır diyor, söylemeyeceğim. Söyleme diyor ama şunu unutma. Yunus suresinin doksan dördüncü ayeti Resulullah'a hitaben diyor ki eğer sana indirdiğimiz hakkında bir şüphen varsa senden evvel kitabı okuyanlara sor. Andolsun ki sana Rabbinden hak gelmiştir. Sakın şüphe edenlerden olma. Artık düşün Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın dünyasında neler vardı ve içinden neler geçiyordu. Sonra sözünün devamı şudur.
Eğer içine bu konularda bir şüphe gelirse Allah hem evveldir, hem ahirdir, hem zahirdir, hem batındır. O her şeyi bilendir de, Allah'a sığın, ona iltica et. Rabbin seni bu halde görmek istiyor. İçine gelen bu şeylerden dolayı Allah'a sığınırsan kurtulursun demek istiyor. Senin Rabbin senden bu anlarda istediği şey budur. Dolayısıyla biz içimizdeki bu sıkıntıları aslında bir yönüyle rahmete, nimete dönüştürebiliriz. Gelin üçüncüsüne, buna yakın bir şey. Her gelen vesveseye itibar edersen yorulursun. Altında kalırsın. Vesvede, vesveseden kurtulmanın en iyi yolu Allah'a sığınmaktır. Hakkı ile Allah'a iltica etmeli, rahmete erişmelisin.